Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ağustos kutularımdan bir tanesini beraber açacağız. Birkaç tane sipariş verdim Ağustos ayı için. Fakat bu koliyi birazcık çekme fırsatım oldu. Haydi beraber inceleyelim ürünlerimizi. Bildiğiniz üzere Farmasi böyle çok dayanıklı kutularla geliyor. Üstünde zaten bir tane korumalı bir poşet çıkacak. Onu belki göremezsiniz ama çok güzel bir şekilde paketliyorlar ürünlerimizi. Şimdi beraber inceleyelim ürünlerimizi. Ve ilk çıkan ürünler ürünü instant kahve, hindiba kolajenli kahvemiz bu. 100 gramlık paketimiz var bundan. Bunu ilk defa denemek için sipariş vermiştim. Sonra ikinci çıkan ürünümüz çay ağacı serisinden şampuan. Bu 225 milim şampuanımız var. Çok güzel korumalı bir şekilde geliyor. Hiç dökülmüyor zaten poşetin içinde. Sonra indirimde olan şu Be Fit ıslak mendillerden de sipariş verdim. Bu da indirimde olan diğer ürünlerden bir tanesi Body Scrubs bu da. Bu 12,99 TL ile bu kadar fazla ürün geliyor yani. Bunu testleri vardı bende. Chase Me testleri çok güzel, çok sevdim. O yüzden parfümünü de aldım. O da çok güzel. C vitaminleri zaten her gün kullandığım bir şey, malum hastalık var. Her gün kullandığım bir şey. Bu da yeni çıkan ürünlerden Perfecting Balm. 4 şey hatırlamıyor, doğru hatırlıyorsam 4 tane çeşit çıktı. Ben de bir tane turuncusunu aldım. Portakal kokusu olduğu için, portakal sevdiğim için. Bir de bir tane Farmasi şapkası aldım. Bildiğiniz gibi çok güneş, havalar çok kötü, o yüzden şapka alayım dedim. Bir de bir tane de fixing spray aldım. Zaten almıştım ama ablama bıraktığım için tekrar almak zorunda kaldım. Çatlak ayakları ve eller için bu çok güzel bir foot masaj scrub. O da scrub gibi. Şimdi bu C vitamini artı Nutri Coffee siparişle beraber geliyor hediye olarak. Bir de son olarak galiba son olarak <laughs> şu Mart ruju da sipariş vermiştim. Çok güzel bir ruj bu. Göstereceğim rengi. Acayip böyle bir Nudumsu bir rengi var. Bunun da numarasını ve fiyatını aşağıda bırakacağım. Beraberinde de fatura geliyor. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz likelayıp aşağıda comment bırakabilirsiniz. Arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Videodaki tüm ürünleri aşağıda bırakacağım. Bir de üye olmak isteyenler, para kazanmak isteyenler aşağıda da linki bırakacağım. O linki tıklayıp bilgilerini bırakıp ben sizlere dönüş yapacağım. Bye bye.